Diyelim yağmura tutuldum bir gün Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek Öbür yanda güneş kendi keyfinde Ne de olsa yaz yağmuru Pırıl pırıl düşüyor damlalar Eteklerin uça uça bir koşudur kopardın Darattın kendini karşı evin sundurmasına İşte o evin kapısında bulacaksın beni Diyelim için çekti bir sabah vakti erkenceden denize gireyim dedim. Kulaç attıkça sen patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortadan. Ege denizi bu, efendi deniz. Seslenmiyor. Derken bir de dibe dalayım diyorsun. İçine doğdu belki de. İşte çil çil koşuşan balıklar. Lapinalar, gümüşler var ya. Eğilim eğilim salınan yosunlar. Onların arasında bulacaksın beni. Diyelim sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya. Çakmak çakmak gözleri. Meydan ya Taksim ya Beyazıt meydanı. Herkes orada. Sen de ortasın. Herif bizden söz ediyor. Bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar diyor. Yürüyelim. Özgürlüğe, mutluluğa doğru. Her işin başında sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım.